Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hollanda'dayız. Amsterdam'dayız. Glory'nin ağır siklet maçları var. Onun için de bugün face to face tartı oluyor. Onun video çekimini yapacağız. Ve Levi ile röportaj yapacağız. Cihat'la röportaj yapacağız. Cihat'la beraberiz arkadaşlar. Amsterdam'dayız. Yarın Glory maçları var. Kendisiyle de e, uzun zamandır görüşmüyoruz. Birkaç tane sorumuz olacak ona.
Seni de yanımda görmek bana ayrıca mutluluk verdi kardeşim. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Sana da yarın maçında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, bizi Glory'de ülkemizi çok iyi temsil ettin. Her zaman da e, inşallah temsil edecek. Nasıl hissediyorsun? Hazırlık dönemin nasıl geçti ve e, yarınki maçta nasıl bir rolün var? Aktarır mısın bizlere?
Bir buçuk aydır Hollanda'dayım. Burada çok ağır kamp süreçleri geçirdim. Çok iyi bir hazırlık süreci tamamladım. Yarın sekiz turnuvanın yedek dövüşçüsü olarak dövüşeceğim. Ve inşallah o turnuvaya girmek için bütün gece bekleyeceğim. İlk fırsatta da elimden geleni yapacağım.
İnşallah. Seyircilerimize de şunu aktaralım. Yarın yedek maç oluyor. Herhangi bir turnuvada sakatlanan bir sporcu olursa ekstra yerine o maçın kazananı geçecek. İnşallah yüzde doksan dokuz, yüzde yüz kazanacak maçı. Ondan sonra da geceyi bekleyecek. Hazırlık dönemin güzel geçti. Psikolojim ben gayet seni iyi görüyorum. Umarım ülkemizi en iyi şekilde temsil ettiğin gibi yine yarın temsil edersin ve sekizli turnuvaya girersin. O ödülün sahibi olursun.
İnşallah. Tek amacım bayrağımızı en iyi şekilde dalgalandırmak, temsil etmek. Buradan tüm Türk halkının desteğini bekliyorum. İnşallah kazanan Türk'ün gücü olacak.
İnşallah. O gecede sekiz turnuvada beş yüz bin euro.
Evet.
sekiz turnuvanın şampiyonu o ödülün sahibi oluyor. Umarım şans Cihat'tan yana olur. Dualarımız, desteğimiz her zaman onunla beraber. İnşallah yarın güzel bir şekilde maçtan sonra da bu videoyu çekeriz.
İnşallah. Kalın sağlıcakla.
Hi Levi. Evet arkadaşlar, Levi ile beraberiz. sekizin turnuvanın bir başka sporcusu. Direkt sekiz turnuvanın içinde. Ben ona birkaç soru soracağım. Kendisi de çok sert, çok güzel dövüşüyor. Ee, umarım finale doğru gider. Kendisine de şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi ona birkaç soru soracağım. Hazırlık dönemi nasıl geçti? Kendini nasıl hissediyor?
Hoe is je voorbereiding en hoe sta je ervoor?
Voorbereiding is heel goed gegaan. Um, we hebben hard getraind. Um, we zijn naar Spanje gegaan. Goed trainingskamp gehad daar. Um, en we zijn ready. Ready voor morgen.
Ya good.
İspanya'ya gittim diyor. Orada kamp kamp süre, sürecini orada geçirdim. Ee, hazırlıklar ve kendimi çok iyi hissediyorum. Her şey çok güzel gidiyor.
Yasin'den dolayı da biliyorum. Yasin arkadaşım zaten biliyorsunuz, videolarda da kendisinden bahsettim. Yasin'in takım arkadaşı ve o yüzden de ayrı bir desteğim var. Umarım istediği derecede mücadelesini eder, içi rahat olur. Kendisine de başarılar diliyorum. Birkaç tane daha soru soracağım kendisine. Turnuvada hangi rakip onu zorlayabilir?
Met welke tegenstander zou je het meest moeilijk krijgen? Wat Je denkt.
Alle zeven andere tegenstanders zijn sterk, dus iedereen heeft zijn eigen sterke punten. Ik ben niet, uh, ik heb niet in mijn hoofd iemand die echt uitsteekt. Weet je, ze hebben allemaal hun specialiteit en voor iedereen hebben we een gameplan. Dus ik ben uh, niet per se bang voor één iemand speciaal of kijk uit naar één iemand speciaal. Je moet uh, ready zijn voor hun allemaal.
Her şeye hazırlıklı olman lazım diyor. Çünkü turnuva, turnuvadaki tüm dövüşçüler hepsi birbirinden yetenekli. Herkesin kendi özelliği var. Ee, korktuğum veya beni zorlayacak olan pek bir kişi bulamıyorum şu anda.
Kesinlikle.
Çünkü herkese karşı ayrı bir game plan oluyor ve kendimi ona göre hazırlıyorum.
Çok güzel. Kendisi de zaten o yüreğe sahip. Ben buna inanıyorum. İlk maçı onun için önemli. O rakip e, Bedir Hari ile maç yapmış bir rakip. Benim nezdimde Levi onu kolaycıkla knockout eder. Kendisi o maçla ilgili kısa bir e, değerlendirme yaparsa sevinirim. Ondan sonra da vedalaşacağız kendisiyle.
Kijk je ook tegen de wedstrijd tegen Uku, omdat hij ook zeg maar Badr laatst knock-out heeft geslagen. En hij denkt zelf dat, je, dat jij hem knock-out slaat, dus uh, hoe, hoe sta jij ervoor?
Ja. Ja, Uku heeft een uh, hele goede uh, winreeks. Inderdaad, gewonnen van Badr, daarvoor ook een partij gewonnen op K O. Maar ik denk voor mij gaat de K O-power die hij heeft niet genoeg zijn om voor mij te winnen. Snap je? Ik ben een slimmere technische vechter en dat gaat het verschil maken. Uh, en dat is ook hoe ik van plan ben deze wedstrijd te winnen.
Yenme süreci çok yüksek, aynen Badr knockout'ta yendi ama o knockout gücü bende yetemeyeceğini zannediyorum. Çünkü ben daha tak, taktiksel dövüşeceğim için onun için daha bir zor bir maç olacak.
Kesinlikle. Aynısını zaten ben kendim de söylüyorum. Yasin'e de söyledim bunu. O Leyfi'ye karşı bu şansı yok. Çünkü Leyfi ona göre daha dayanıklı ve daha kondisyonlu. Başladı mı üç round boyunca aynı şekilde devam eder. Kendisinde ve maçında başarılar diliyorum.
Hij wens jou heel veel succes uh, in het toernooi. En tegen Uku.
Dankjewel broeder. Dankjewel, dankjewel, dankjewel.
Ya. Evet. Şimdi Türkiye'deki sporcu kardeşlerimiz, arkadaşlarımız için çok kısa bir şeyler söylesin. Ondan sonra da vedalaşalım onunla.
Ja, heb je nog wat uh, te zeggen voor de Turkse fans in Turkije?
Allemaal kijken morgen. Um, wordt een heel mooi toernooi. Uh, en wij gaan alles geven. Het is voor mij een droom die uitkomt. En we gaan alles geven om, uh, om te winnen. <laughs> Volg me op Insta, Facebook.
Türkçe, Türkçe konuşabilir birkaç kelime.
<laughs>
Ja, je mag ook wat Turkse woordjes zeggen als je kan.
Adamsin, adamsin.
<laughs> Ja, güzel bir turnuva olacak. Benim için bir, bir hayal bir turnuva. Herkesi seyretmesini bekliyorum ve desteğinizi bekliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de hem kendisinden dolayı hem Yasin'den dolayı desteğimizi ona sonsuz başarılar diliyoruz.
Bir de Instagram'dan takip etsinler Leyfi'yi.
<laughs>
Kesinlikle. Leyfi'nin adresini bırakacağız.
Tamam.
Instagram adresini muhakkak takip edin. Dankeschön.
Adamsin bro. Thank you bro. Thank you. Thank you.
İnsanlara.
Olacak.
Yeah! <laughs>
He says they'll see you tomorrow.
Evet arkadaşlar, şu anda Bahram'la beraberiz ve e, kendisi hem Azerbaycan'ı hem de ülkemizi çok iyi temsil ediyor. Glory'de sekiz turnuvada gerçekten çok güzel işler yapacağına inanıyoruz. İnşallah finalde de galibiyeti alıp bu gururu inşallah hem bize hem Azerbaycan'a yaşatır. Şimdi kendisine birkaç soru soracağım. Öncelikle abi sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi şunu sormak istiyorum kendisine. İlk rakibi hakkında düşünceleri neler ve turnuva hazırlığı nasıl geçti, kamp dönemi? Umarım her şey yolundadır, bir sakatlığı yoktur.
Öncelikle teşekkür ederim kardeşim, buraya kadar gelmişsin.
Rica ederim.
Ee, rakibim hakkında hep söylediğim gibi adam ağır, kilosu ağır yani boyu moyu ağır, benden daha kalıplı ama inşallah ben onu galip geleceğim, onu kazanacağım inşallah.
İnşallah.
Umidimiz Allah'adır. Biz bu özgüvenle ileri gidelim. Bu istekle hep kazanacağız, kazanacağız diye gidelim ve inşallah da öyle olsun ve biz kazanacağız.
Hazırlık dönemin nasıl geçti abi?
Hazırlık dönemim çok güzel geçti. Biraz Tayland'da hazırlık yaptım. Sonra aynen Devrim abinin yanına geldim. Türkiye'de Gökhan'ımız var. Gökhan kardeşimize de selamlar olsun buradan.
Türkiye'ye selamlar.
Orada e, antrenman yaptım. Yani Türkiye'de birçok spor salonuna gidiyorum. Hepsi de sağ olsun beni ağırlıyor. Hepsine de çok teşekkür ederim. Bütün Türkiye'deki kardeşlerimize, dostlarımıza. Oradan sonra da son iki haftayı da Almanya'da kampımı devam ettim. Ondan sonra da buraya geldik. Kamp dönemi çok güzel geçti. Sakatlıklarımız oldu antrenmanda. Onları e, düzeltmeye çalıştık. Onları gidermeye çalıştık. Çok fazla sakatlığımız olmadı.
Çok şükür.
Ama tabii sakatlığımız yok diye bir şey yok. Sakatlığımız da var. İnşallah sakatlıklarla umursamayıp çıkacağız. Öldü var döndü yok. Sonuna kadar.
İnşallah. Her şeye rağmen bir şeyleri başarmak çok daha iyidir zaten. Tartıda face to face'te öyle konuşmada bir anda sinirlendi. Ben kaçırdım ama elini masaya vurdun. Ne oldu orada? Sana ne dedi de zoruna gitti ya da bir şey tepki verdin?
Çünkü bütün sporcular şöyle diyor. Diyor işte zayıfsın, yani kilon az, hafifsin, hiçbir şey yapamayacaksın, kaybedeceksin gibi sözler duyuyorum. Ben onunla onu gösterdim ki hafif dokunuşumla bardakları kaldırdım. Biraz sert dokunursam hepiniz kalkacaksınız ayağa.
<laughs> Aynen.
Akıllı olun, Türkiye, Türkiye söz demeyin. Yani tabii yine diyorum kilom onlardan çok az, boyum kısa, onlar benden daha ağırlar, daha güçlüler, daha nasıl söyleyeyim sana avantajlılar benden.
Ama senin buran aynen.
Ama bende yürek var, onlarda yok. İnşallah biz de bu yüreğimizi kullanıp ya Allah deyip geçeceğiz bakalım, nasip kısmet Allah'tan. Biz elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
İnşallah da ki kazanan taraf biz de olacağız. Ve Türkiye-Azerbaycan kardeşliği de sevinir bu bizimle bu kazancımıza.
İnşallah. Her daim. İnşallah yarın turnuvada çok güzel sonuçlar alırız. Kendisine de başarılar diliyoruz. Cihat da var, yedek dövüşçü olarak dövüşecek. Umarım iki Türk final yapar. Umarım her şey bizim e, istediğimiz gibi olur. Kendisine başarılar diliyorum. İnşallah daha iyi yerlerde, daha güzel organizasyonlarda tekrar denk geleceğiz. Sonu inşallah şampiyonlukla biter.
İnşallah teşekkür ederiz. Ne mutlu Türk'üm diye.
A big moment for two fighters, Cihad Kepenek and Michael Blazevich, winner of six of his last nine.
Now the first of four quarterfinals. It is Uku Jürjendal and Levi Rigters. Ranked number six in the Glory World Rankings, Uku Jürjendal is here with twenty wins and eight losses. He has the shortest average fight time in the bracket coming up tomorrow night. His fights normally go just a little over five minutes. Rajabzadeh, number seven in the rankings from Baku, Azerbaijan. His opponent, Cookie Osaro. Pre-tournament. He comes in a winner of four of his last five fights.